Ben Gönül Sonzamancı. Hepinize keyif dolu, neşeli, güzel haftalar diliyorum. Sevdiklerimizin dertlerini, üzüntülerini üzülerek dinliyorsak, hatta onların dertlerini kendi dertlerimizmiş gibi içselleştiriyorsak, bilinçaltımız içselleştirdiğimiz o dertleri, sorunları, duyguları bize ispatlamak için işe koyuluyor. Ve farklı şekillerde o dertleri, duyguları bize yaşatıyor. Birini acıyarak, derdini dert edinerek dinliyorsak kendimizi bir gözlemleyelim lütfen. Birebir olmasa da farklı şekillerde, farklı senaryolarla o içselleştirdiğimiz derdi yaşarken buluruz kendimizi. Lütfen bugün dikkat edin. Kimin derdini dert ettiniz kendinize, içselleştirdiniz ve şu an kendi yaşamınızda bir takım şeylerin mücadelesini veriyorsunuz. Dilerseniz bugün bunu iptal etmek için bir olumlama kalıbı kullanalım. Başkalarının anlattığı, bilmeden ve fark etmeden, bilinçaltımın kabul ettiği ne kadar negatif söz, cümle, olay, durum ve inanç varsa hepsinden arınmayı ve özgürleşmeyi seçiyorum. Bilerek ya da bilmeyerek, farkında olarak ya da olmayarak, başkalarının anlattığı, bilinçaltımın kabul ettiği tüm dertleri, üzüntüleri, negatif söz, cümle, olay, durum ve inançları iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Bunu fark ettiğiniz her an tekrar etmenizi istiyorum. Bu evrenle bir şekilde sözleşme yapmaktır aslında. O sözleşmeyi feshetmediğiniz sürece, bunun farkına varmadığınız sürece farklı şekillerde bilinçaltınız o duyguyu, o derdi ispatlamak için size senaryolar çıkarır. Kendi hayatımızı üçüncü bir gözle dışarıdan gözlemleyelim. Bakalım kimin derdini içselleştirip deneyim haline getirdik. Hepinize keyif dolu, neşeli, güzel günler diliyorum. Sevgiyle kalın.